Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biz Roblox oynuyoruz. Tabii ben Roblox oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlarım da yanımda. Onlar da oynuyor arkadaşlar. Evet, biz bugün Roblox Brookhaven'de ne yapıyoruz? Havuza gideceğiz arkadaşlar. Yani denize gideceğiz. Onun için arkadaşlar hazırlanmamız lazım. Evet arkadaşlar, buraya bikini yazacağız. İnşallah çıkar arkadaşlar. Yazacağız şimdi hemen bikinimizi. Bikini yazacağım. Nereden? Buraya gireyim. Yazayım hemen. Bikini. Bikini. Bikini yazdım arkadaşlar hemen. Evet. Oo, bakın şimdiden büyük bir şey gördüm. Şimdiden gördüm. Nasıl arkadaşlar? Bu birazcık da donmuş olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Telefon hep donuyor. Bu yok, bu hayır, bu iğrenç. Bunu okuyoruz. Aa, bu aslında güzel. Altlara bakıyoruz. Evet arkadaşlar, bakınıyorum hala. Pembesi nasıl? Pembesi çok güzel, evet arkadaşlar. Hemen buraya geçiyoruz. Buraya da hemen arkadaşlar bikini yazıyorum. Acelemiz var arkadaşlar. Arkadaşlarımızla gideceğiz. Bikini. Bende de hatta cumartesi günü.
Yerde dans yeri açıldı. Gelin.
Evet. Bakıyorum hala arkadaşlar. Bunun altı yok. Niye yok? Ya.
Ben
Üf üf. Niye böyle ya? Hep böyle oluyor.
Ya asıl sen hangisi? Sen hangisi?
Zıplayan sen misin?
Ben değilim.
Bu kim?
Evet.
Ya bak sarıyla üst, kırmızıyla üst, ay sarıyla kırmızı üst benim. Alt tarafta bir tane kırmızı şort var. Burada öyle bir şey beyaz yazıyla yazıyor. Şurada sarı.
Tamam.
Motorum da sarı. Hı. Ya bak. Sen otelin buraya gel. Otelin oraya. Havuza değil ha. Ne? İşte hamburgerin yanında. Görürsün. Buraya git. Beni görürsün.
Evet arkadaşlar, biz şimdi mayo giyeceğiz. Buraya da arkadaşlar bikini bir yazayım. Üf. Çok uğraştırıyor arkadaşlar gerçekten de. Bikini. Gönder.
Heh, işte gördün mü beni? Ben buyum. Hadi gel gidelim. Seni lokantaya götüreyim.
Bir şey söyleyeceğim. Denize gidelim mi?
Gidelim.
Tamam, gelin beni o doğma yerinden alın.
Tamam işte doğum yerine geliyorum. Ben seni almaya geliyorum.
Tamam.
Geldim.
Neredesin? Bakalım.
Buradayım.
Ha, bu musun?
Sarı motorumdayım.
Tamam.
Ya bu musun lan? Tamam.
Hadi sür.
Dur ben pilot olmayacağım ki.
Pilot olma zaten, hadi.
Ben seni şimdi götürüyorum.
Bak bizi burada durdu bak. Bizi parkın önünde durdur. Bizi parkın önünde durdur. Orada biz metroya binip gidebiliriz.
Ha, ben biliyorum hemen geldim.
Metro burada mı? Metro burada, bırak. Arkaya git.
Burada bir
Ha evet, burada da var. Direkt geliyor zaten. Ben yüzmeyi çok iyi biliyorum. Niye beni burada bırakıyorsun? Hadi ben yüzmeye geldim.
Allah atlayayım hoppa.
O havuz değil, o deniz.
Ama Elif sen küçücük olan mısın? Elif sen küçücük olansın. Sen kimse bir şey yok değil mi?
Evet arkadaşlar. Bir saniye dur, ben geldim.
Gel, gel gideceğiz. Hoppa.
Neredesiniz? Pilot yeri mi?
Elif'i kucağıma sakladım.
Havaz. Ay, neredesiniz?
Ağzımdan girişteyiz. Sen gel hele.
Pilot yeri nerede peki?
Otelin yanı hani o hamburgercinin yanı.
Ha orası. Söyleseniz öyle.
Kola alayım ben ya.
Evet geldim buraya.
Elif bizi saklayacak mısın?
Neyse arkadaşlar, her neyse bugünkü videodan da bu kadar. Görüşürüz. Öpüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmayı da unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayalım. Görüşürüz. Öpüyorum.